Bismillahirrahmanirrahim. Hamden li veliyyihi ve salaten ve selamen ala nebiyyihi ve ala alihi. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Vensur men nasaraddin ve ahzul men hazalel müslimin. Vensur ihvanna fi Gazze Filistin ve sair bilal müslimin. Selâsün men kunne fîhî hâsebehullahu hisâben yesîran ve edhalehu'l cenne. İlâ ahiril hadis. Üç haslat gene. Dünkü hadisi, hadis-i şerifi tekrar edelim. Onda bak ne buyuruyordu? Üç şey insanda üç haslat bulunursa, üç ahlak, Allah onu hep böyle kendi himayesinde korur. Çok böyle emniyet içinde yaşar. Ve rahmetini onun üzerine böyle yağmur gibi yağdırır. Ve netice cennete ithal eder. Üç haslat şu. Birisi kendine bir şey verildiği zaman teşekkür eder. Yani kendisine bir iyilik yapana ona teşekkür eder. Teşekkür demek, teşekkür ederim şeklinde de olur da daha güzelleri de var. Mesela Allah cezakallahu hayren kesiran. Allah sen mükafatını versin. Daha başka dualar. Ha, gücü yettiği halde bağışlar. Onda üçüncüsüne ne dedi? Sinirlendiği zaman hemen sinirine böyle öfkelenip bir şeyler yapmaz. O neyse gerekeni yapar. Ağır, ağır davranır. Şimdi burada da bulunuyor, buyuruluyor ki bu hadis-i şerifte. Üç haslat bulunursa Allah onu kolay hesaptan çeker, geçer. Hiç hesabı kolayca verir. Ve netice cennete idhal eder. Bu da şu. Tu'ti men harameke. Sana vermeyene verirsin. Yani insan genellikle alışveriş gibi, tamam, sana bir iyilik yaparsan sen de onu iyilik yaparsın. O verirse, o verirse sen de verirsin. Genellikle böyle olur. Ama burada buyuruyor ki sana vermeyene sen verirsin. Bak. Ondan ve ta'fu ammen zalemeke. Sen zulmedeni affedersin. Ve, ve tasilü men takatake. Bu daha çok akrabalar arasında olur. Seninle ilgi keseni sen ilgi kesmezsin.
Evet, tekrar edelim. Üç haslat. Bak, sana vermeyene verirsin, verir. Sana zulmedeni affedersin. Ve seninle ilgi kesen de sen ilgi kesmezsin yine. İşte bu daha çok akrabalar arasında olur. Bazen arkadaşlık arasında da olabilir bu. Bu hadis bunlara ilaveten yani ben bir şeyi de yine hatırlayalım, hatırlatayım. Dört haslat var. Bunlar peygamberlerin, evliyaların haslatlarıdır. Büyük bir, ben bunu hiç bilme, hatırımızda olmalıdır ve yapabilirsek. Bu dört haslat şu. Birisine iyilik yapmışsa onu hiç unutur gider. Hiç bunu yaptığı iyiliği. Ama başkası, ikincisi, başkası kendine bir iyilik yapmışsa onu hiç unutmaz. Başkasının kendine yaptığı iyiliği, ha, Türkçemizde de bir şey var ya, bir kahve, kırk yıllık hatır var bir kahvenin gibi. Yani o da güzel söz. Ya gördüğü bir iyiliği kimseden hiç unutmaz onu. Ama kendi bir insan yani iyilik yapmışsa onu unutur. Üçüncü haslat, herhangi birine bir kötülük yapmışsa, ne olursa olsun onu hiç unutmaz. Ben niye yaptım diye buna böyle üzülür, onu üzülür. Ama başkasını kendisine bir kötülük yapmışsa onu unutur. Yani başkasının yaptığı kötülüğü unutur kendine. Bu unutmak, tabii her zaman için ihtiyat davranmak da var. Yani her zaman için ihtiyatlanmak. Hatta şöyle, biz her insana iyilik murad ettiğimiz halde bundan bir bana e, zarar gelebilir diye de ihtiyatlı davranmak. Yani şunun gibi, e, ben araba kullanmıyorum, şoförlük bilmiyorum da buna her şoför herhalde dikkat ediyor. Yani şimdi bir araba geliyor, hata edebilir diye düşünürsün. Yani ben, sen yalnız ben hata etmesin diye sen o iş bitmiyor. Karşıdakinin de yetmemesi lazım ama olabilir diye ihtiyatlı davranmak. Bu da vardır. Ama işte genel olarak yapı kötü, yani ne yan kötülükleri unutur ama kendin yaptığı bir kötülük varsa unutmaz. Kendin yaptığı iyiliği hiç yapmamış gibi unutur gider ama başkasından gördüğü iyiliği unutmaz. Bunlar çok büyük insanların işidir.
Rabbim Teala Hazretleri elhamdülillah bize size Fahri Kainat Aleyhi Salavat Efendimiz'e ümmet olduğumuzu idrak etmeyi nasip etti. Sünnetine sarılmayı, ahlakına ahlaklanmayı, adab-ı edeplenmeyi nasip etsin. Ve Rabbimiz bize size sağlık, afiyet içinde hayırlı, bereketli ömür ihsan edip dünyadan husn-ı hatimeyi, imanlı olarak ayrılmayı nasip etsin. El Fatiha.